Ramazan'da sofrada hurma, yani hakikaten bu sofraya Ramazan geldi dedirtir. Kimler için? Hurmayı tanıyan için. Yoksa hurmanı, peygamberimizin yediği tropikal, yarı bilmem ne çölde yetişen yegen, bazen diyesim geliyor. <laughs> Ama tabii hür değiliz, o kadar da hür değiliz. Bakmayın burada rahat konuşuyor gibi olduğumuza. Bizim hürriyetimiz yok. Yani hurmanın yaratılışını, hurmanın emeğini, hurmaya baktığında Mekke'yi, Medine'yi, güzelliği, medeniyeti, başka şeyleri hatırlatamıyorsanız, bunu inşa edememişseniz, ya sofranızı hurma koymayın kardeşim diyesi geliyor insanın ama diyemezsin böyle bir şey. Yani Üstad Karakoç'un söylediği gibi hani çölü incitme diyor ya yani. Çölü incitme. Mecnun gibi aşkın varsa o Leyla'nın, yani bir gidişin varsa diyesi geliyor. Yoksa Allah hurma nedir bu? Niye havuç koymuyorsun? Avokado koymuyorsun, mango bilmem ne mandalina koymuyorsun, hurma. Çünkü Peygamber Efendimiz'i oruç tutmuş hurma ya yok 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 yok. Hurma insanın yaratıldığı toprağın o arta kalan kısmında Adem'in toprağından yaratılmıştır. Halasıdır insanın halası. Hurma ile benzerlik müthiştir. Hurmayı yerken bir insanın Medine özlemi artmalı. Hurmayı yerken insanın fıtratını keşfetmekle alakalı bir an yaşamalı. Sadece o dönemin orasında, o bölgesinde yetişen bir meyve olduğu için ashab-ı kiram Müslümanlar hurma ile orucu açardı. Hadi biz de aynısını yapalım gibi yok. Aslında bir hurmadan bile hareket ederek Ramazan'ı anlatabilirsiniz. Doğru söylüyorum. Bazıları beni şu saatte şunları konuşurken konuşma becerisine sahip olduğum için böyle anlattığımı zannediyorlar. Bence çok yanlış. Bak şimdi bir hadis-i şerif var. İttekun nâr velev bişikkit tamr. Yarım hurma bile olsa kendinizi ateşten koruyunuz. Hurmayı anlatmak böyle olur arkadaş. Hurma senin iftariyelik için sofranı zengin tutmak manasına gelen bir yiyecek olmaktan çıkmalı. Mekke, Medine, cennet özlemi olmalı. Böyle düşündük mü? Düşünsek ne olur? İftarımız daha güzel olur. Hem bir şey de kaybetmeyiz.